Bugün beni büyüten, yaşına rağmen e, sütünü içtiğim, hep benim peşimde koşturan, Allah bin kere razı olsun ondan. Ama çok uzun bir süre önce kaybettiğim babaannem, annem dediğim babaannem yaşasaydı bugün doğum günüydü. Bu çiçekleri karıma vereceğim. Çünkü beni bu dünyada e, babaannemden sonra babaannem kadar, hatta ondan fazla bile değer veren bir kadın benim karım. Onun bu doğum gününde aldığım bu çiçekleri karıma hediye edeceğim. Hadi bakalım, inşallah beğenir çiçeklerimi. Rahmetli annemin, yani babaannemin yaşasaydı bugün doğum günüydü. Ben de benim hayatımda bana onun kadar değer veren, ondan daha çok fazla değer veren, beni her zaman daha fazla, kendinden çok fazla düşünen sana, karıma, onun doğum gününde aldığım çiçekleri sana hediye etmek istiyorum aşkım. Senin bana verdiğin değer, senin benim